Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber O S M oynuyoruz. Hemen bakalım maçlarımız var mı? İnşallah vardır. yirmi üç dakika mı? Aga be, yirmi üç dakika. Real Madrid'e bakalım. Ben bunları seçtim arkadaşlar. Daha fazla O S M istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu videoya. Ben bunları seçtim arkadaşlar. Bayern Münih, Paris, Real Madrid, Beşiktaş seçtim. Beşiktaş kim çünkü arkadaşlar. Bu da kırk beş dakika var ya. Neyse bize oyuncu alırız. otuz milyonum var arkadaşlar. Real Madrid otuz milyon. Şimdi transfer listesine girelim. Hazırlık maçları yapalım bari biz de arkadaşlar. Ne yapalım? Şimdi hazırlık maçları için nereye gidiyorduk ya? Ha, şuraya gidiyorduk arkadaşlar. Oradan sonra aşağı indik. Ha, dostluk maçına tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, kiminle oynasak? Hep güçlü takımlar var ya. O zaman bununla oynayalım. Salzburg bu. Ne? Oynayalım bakalım. Devam. Ha, maç berabere bitti ya. Sporting Lisbon'la oynayalım. üç sıfır yendik. Güzel. üç sıfır yendik. Uy, şimdi United'da oynayacağız. iki sıfır yenildik ya. Biz iki sıfır yenilecek adam mıyız lan? Şu maçı da oynayalım. Yes. Oyuncu alalım arkadaşlar. Hmm, şuraya gir. Transfer listesi. Şimdi kim alalım? Hayır, Kane alalım. Aa. Ve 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 Harry Kane kadromuzda. Yuppi. Bu ne biçim kadro lan? Benzema nerede? Dur şöyle yapacağım ben. Şu kadro şuradan çık. dört üç üç seviyorum ben. Buraya Harry Kane. Tamam mı? Buraya Benzema. Buraya bakın kimler var. Bakalım.
Gareth Bale. Yok ya, o kötüymüş. Eden Hazard'ı koyarım ama Eden Hazard orada oynamıyor. Neyse koyak. seksen yedi. Modric, Isco. Isco niye oynuyor lan? Isco'nun yerine Kroos oynuyor oğlum ya. Burayı da Casemiro. Geri böyle, tamam. Kadromuzu kurduk buradan. Şimdi başkasını Beşiktaş'a tıklayalım. Futbolcu da buradan. Açıldı lan, açıldı. yedi buçuk yedi buçuk milyon galiba paramız var. Transfer listesi. Oha, Neymar elli dört milyon. Yuh. Yuh diyorum, yuh. Aşağı inelim, inelim, inelim. dokuz milyon Fred'i bile alamıyorum ya. Çok kötü. Şuraya bak ya, hiçbir şey alamıyorum. Kötü kötü futbolcu oluyor. O zaman Beşiktaş'tan çıkalım. Chelsea'ye tıklayalım. Transfer listesi. O zaman Mimison elli beş milyon yuh. Şimdi kaç paramız var? Ona bakalım bir önce. on üç milyon iyi. İyi para. Yani orta diyelim. on üç milyon. Harry Kane'i aldım ben. Ama burada oha, Harry Kane burada nasıl doksan altı? Yuh. Alabilir. on üç milyona. Pukki alabiliriz. Pukki. Ne yapayım ben Pukki? on üç milyon. Ne yapayım oğlum, bunlar oğlum çok güçsüz. Koulibaly'e bak, yirmi sekiz milyon. Aha, Pique'yi alabiliyorum. Pique alalım mı ya? seksen üç alalım bence. İyi. Pique. Şuna basalım. Ve kadroya Pique ekleniyor. Ya şimdi gel bunu kur ya. Buraya Lukaku. Buraya kim oraya lan? Kimse yok ki. Hepsi os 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 var lan. O zaman biz buraya Mount koyalım bence. Buraya da Havertz'i koyalım. Buraya da buraya ay şarjım yirmi lirası verdi. Ya Kukovic'i koyma ya. Şey koyacağım. Hakim Ziyech. Yok be, seksen ikiymiş. Hmm. Mont'u buraya mı koyalım ya? Şuraya başka bir futbolcu koyalım. Buraya bunu koyalım. Ay onu görmedim ya. Havertz'i buraya koyak oğlum. Hı. Buraya Kovacic değil. Ne koyalım? Şunu koyak. Şuraya da Hakim Ziyech'i koyalım. Şuraya da Kante. Şimdi sol bek. Kim var lan bunda sol, sol bek? Bunu koyalım. seksen dört. Bu kim oğlum? Stoper. Hmm. Bir tane stoper vardı ya. Çok güçlü o da. Nerede o? Heh, Rudiger. Abi ne ya? Buraya da Silva'yı koyalım. Sağ bek. Kim var bunlarda? Sağ bek, sağ bek, sağ bek, sağ bek, sağ bek, sağ bek. Bunu koyalım. James varmış. Ve kalede de Mennini eline. Mennini verdim geline. Bunu koyalım. Kadro böyle oldu. Buradan çıkalım. Başka hmm, Bayern Münih, Bayern Münih kaldı. Real Madrid yaptık. Beşiktaş'ı yapmaya gerek yok. Chelsea şimdi yaptık. Şimdi Bayern Münih o zaman. otuz milyonu ya. O yirmi dokuz milyon. Bir bakalım neler var. Neler alalım. Bayern Münih'e. Zaha'yı almam oğlum, zaten para etmiyor. Immobile mi? Yok be. Bir önce bir kadro koyalım bence. dört, iki, üç, bir.
Buraya Leva'yı koy. Şuraya Thomas Müller. Lan sahne değil lan. Thomas Müller. Ya sabır. Çık yukarıya. Çık. Thomas Müller abi ya. Thomas Müller. Ama dur. Ha, forveti. Şuna tıklayak ya. Oğlum Lewandowski buraya koy ya. Lewandowski. Buraya da Leo Sane. Sane Sane Sane. Sane orada oynuyor mu lan? Ha, orada oynuyormuş. Şuraya Gnabry'i koyak. Şuraya gelsin. Kimmiş bu adam değil. Şimdi Goretzka koyalım. Buraya Kimmich'i koyalım. Kimmich bu oğlum kim? Kimmich. Thomas Müller ne işi var lan burada? Buraya da Sabitzer'i koyalım. Bu ne oğlum ya? Sağ bek. Ee, sağ bek, sağ bek, sağ bek. Pavard var. Onu koyak. Şu stopere bunu koyalım. Şuraya hadi hadi. Şunu koyalım. Şuraya da Alphonso Davies koyalım. Açılsın. Gel hadi. Alphonso Davies. Kaleci. Tabii ki de Neuer koyacağız. Ve bu kadroyu da böyle düzenledik arkadaşlar. Arkadaşlar. Şunu şuradan yapalım. Beşiktaş'a bir tıklayalım bir. Diziliş. Ben bunu önceden yapmıştım arkadaşlar. Böyle bunun da kadrosu. Kapatalım. Arkadaşlar bugünkü günün sonuna geldik arkadaşlar. Yarın video gelecek. Görüşürüz. Bay bay.